Vatandaşlarımızın güvenli ve konforlu ulaşım sağlamaları için Aksu Özlüköy Acısu Deresi'nde 32 metre yol uzunluğuna, 5,5 metre yaya yoluna sahip iki yönlü geçiş sağlayacak köprü projesini hayata geçiriyoruz. Elmalı'da kuraklık nedeniyle su kaynaklarını güçlendirmek için Antalya Büyükşehir Belediyesi ASAT ekiplerimiz 11 noktada sondaj kuyusu açma çalışmalarını aralıksız sürdürüyor. Aksu Çalkaya kentsel dönüşüm ve gelişim alanında muhtelif bölgelerde ham arazide ve kayalık zeminde yol açımı çalışması gerçekleştiriyoruz. Manavgat Taşağıl'da vatandaşlarımızın büyük sorunu olan kanalizasyon problemini çözüyoruz. 18 kilometrelik kanalizasyon hattı projesini yaklaşık 40 milyon liralık yatırımla gerçekleştiriyoruz. Konyaaltı Beach Park'taki tenis kortlarında 7, 10, 11, 14 ve 15 yaş üstü gruplara yönelik 3 farklı kategoride düzenlenen ücretsiz tenis kurslarıyla yeni dönem başladı. Yerelden kalkınma ilkemiz doğrultusunda çiftçilerimizi yalnız bırakmıyoruz ve yeni gelir kapısı oluşturmak amacıyla Antep fıstığı hibelerimize devam ediyoruz. Korkuteli ilçemizdeki bahçelerde Antep fıstığı hasadı gerçekleştirdik. Vatandaşlarımızın talepleri doğrultusunda ASAT ekiplerimiz Kemer Yeni Mahalle Kındıl Sokak'ta yaklaşık 1000 metrelik içme suyu hattı yenileme çalışması gerçekleştiriyor.